İslam laiklik farklılaşması. Türkiye bugünlere, imparatorluk bugünlere İslam'la geldi. İslam'la büyük olduk. Kapitalizm dışı bir dünyayı kurduk. Fakat bundan sonra, yani Tanzimat'ta ortaya çıkan, bundan sonra İslam'la mı devam edeceğiz yoksa laiklikle mi, laik bir zihinle mi devam edeceğiz? Ayrımı günümüze kadar devam ediyor. Farklı versiyonları İttihatçılıkla, Meşrutiyet dönemiyle, Kemalist yönelimlerle, aradaki muhafazakar, sağ, entegrasyonist hareketlerle güncelleniyor. Fakat bu ayrım devam ediyor. Kendisini şahsi olarak da iki tane farklı figürde, bir tanesi Asım'da, bir tanesi de Haluk'ta kendini gösteren bu ayrım hala günümüzde de tırnak içerisinde dindar ve kindar nesil şeklinde sürüyor. Hem Asım hem Haluk kendiliğinden birey, kendiliğinden bir varoluş değil, tamamen tasarım, modelleme. Neyin tasarım ve modellemesi? Siyasal alanın tasarım ve modellemesi. Mehmet Akif de bir Asım modellemesi getiriyor. Tevfik Fikret de bir Haluk modellemesi getiriyor ve bu modelleme hala günümüzde de sürüyor, devam ediyor. Haluk, şunu söyleyeyim, Tevfik Fikret'in temel zihni yapısı pozitivizm ve rasyonalizmin merkezinde yer aldığı modernist bir anlayışın dinler dönemi tamamen biraz Comte'cu bir şekilde dinler dönemi sona erdi. Artık bundan sonra pozitif bir dönemdeyiz. Dolayısıyla ilim ve aklın devri, fen devri. Çünkü dergilerinin adı bile Servet-i Fünun olan bir anlayış. Bu devirde dine yönelme diye bir şey söz konusu olamaz anlayışında haliyle Haluk'u da buna özgü olarak yetiştiriyor. Nereye veriyor? Robert Kolej'e veriyor. Her gün rahibelerin Hristiyan teolojisiyle eğitim verdikleri okulda Haluk tam bir Hristiyan olarak Hristiyan teolojisi ve eğitimi pedagojisiyle beraber yetişiyor. Daha sonra ortaokula gidiyor. Arkasından eğitimini devam ettirmek için İngiltere'de İskoçya'ya devam ediyor. İskoçya'ya gittiğinde orada bir papazın evinde kalıyor. Robert College misyonerleri Haluk'un istidadını da fark ediyorlar.
Burada bir başlık, ara başlıkta şunu söyleyebiliriz. Başka pek çok isim, dönemin muhafazakar, İslamcı da diyebileceğimiz isimleri de çocuklarını Hristiyan okullarına veriyorlar. Yani bunlardan bir tanesi de işte Ahmet Cevdet Paşa'nın kızı filan da, Fatma Aliye Hanım filan da bu eğitimi geçiyor ama Haluk gibi bir istidat göstermiyor demek ki. Evet, o da torunu oluyor. Dolayısıyla Haluk bu istidadı gösterdiği için misyonerler iyice bunu eğitiyor. Babası hatta şey diyor, oğlum tamam yani illa bir, çünkü o onun deist olmasını istiyor. Yani günümüzdeki çok yaygın şeyle onun bir din seçmesini istemiyor. Yani seçecektin de diyor, tek tanrılı bir dini bıraktın da, çünkü oradaki ayrımı da biliyor. Üç tanrılı bir dini mi seçtin seçe seçe diye bir eleştiri de getiriyor. Akif buna karşı Süleymaniye Kürsüsü'nde tarihi kadime cevap veriyor. Sonraki dönemlerde Tevfik Fikret, laik, modernleşmeci, Kemalist yönelimin, cenahın figürü haline geliyor. Yani zaman zaman Namık Kemal'i başka isimleri yapsalar da bunlar oturmuyor. Ama Tevfik Fikret tam olarak hümanist, toplumcu, aynı zamanda ahlaklı, dürüst, laik, seküler gibi bir model. Oğlundan önce oğlu Hristiyan olduğu için oğlu tutmuyor. Babası üzerinden gidiyorlar. Dinden uzak tutan bir anlayışla böyle bir modelleme gelişiyor. Asım nasıl peki? Asım da buna karşı Mehmet Akif'in Tevfik Fikret'in Haluk'u biraz daha tasarım. Fakat biraz daha idealist bir şey. Ama Asım pratikten teoriye geçen daha praksis bir tipoloji. Yani gerçekliği çok fazla. Yani gerçekler üzerinden Akif'in değillemelerle kurduğu bir tipoloji. Yani savaşlardan savaşlara koşmuş, korkusuz, vatan, millet, din savaşı veren, Çanakkale gazisi olan cepheye gitmiş fakat dönüşte veyahut da savaş sırasında çok uzun savaşlar, imparatorluğun çok uzun savaşları sırasında gelişen siyasetten rahatsız, harp zenginleri, ahlaksızlık, fakirlik, haksızlık, adaletsizlik gibi pek çok eğilime karşı eleştirel bir tutumu var Asım'ın.
İdealist, aynı zamanda idealist, savaş dönüşünde muhasebede bulunuyor. Yani hem bu savaşın gerekçeleri hem de savaş sırasında mücadele verenlere karşı savaştan galip çıkanların mağlup çıkanların galip çıkanların mağlup olduğu bir evreye karşı Asım eleştirel bir gelenek, eleştirel bir tarzda bulunuyor. Asım'ın üzerine çok yük var. Yani günümüzdeki gençliğin üzerine çok yük olduğu gibi tüm ebeveynlerin gençleri tanımladıkları gibi bütün kitapta yazan Olumlu Erdemler Risalesi ahlakın da ötesinde tüm iyiler, mümkün tüm iyiler, yüksek iyilerin hepsinin biz gençlerde, biz de çocuklarımızda görmek istiyoruz. Asım'a de Akif boca ediyor. Yani bilgili, imanlı, kültürlü, cesur, vatansever, ahlaklı, taklitten uzak, fitne, fesat çıkarmayan, terakki peşinde, millete önder, kanuna bağlı, birlik taraftarlı, teknoloji, yeniliği takip eden, ümitli, ilkeli diye gidiyor. Akif'le Tevfik Fikret'in benzeştiği yerler kesişim kümesinde fen var. Akif'in de tipolojisindeki gençlik idealindeki fen üzerine, yani teknik mühendislik sonraki dönemlerde Nilüfer Göle'nin Mühendisler ve İdeoloji diye bir kitabı vardır. Zaten milli görüş ve daha sağ İslami muhafazakar 60'lardan sonraki siyaset düşünce yapısı mühendistir. Mühendis nedir? Mühendis teoride çizdiği motorun veyahut da neyse işte o mekaniğin, teknik şeyin mükemmel çalıştığını öngörerek ve çizdiği projenin bütünüyle işleyeceğini, hayatın tüm gerçeklerinden soyutlaşmış, diğer şartları, bütün şartları sıfır ve olumlu olarak gören bir akıldır mühendis akıl. Dolayısıyla Türkiye bu modernleşme sonrasında fen ve mühendis kafa bu şekilde geliyor. Asım da Haluk da yapay zeka gibi, robot teknolojisi gibi içerisine, çipin içerisine pek çok şey yüklenmiş tipolojiler. Ama Asım bu eleştirel tutumuyla buna uymuyor. Yani Haluk da Hristiyan olarak buna uymadı. Yani yazılımda bir error, kodlarda bir hata meydana geldi ve orada bir sapma gerçekleşti. Asım tam yerli milli tipoloji. Yani bugün yerli milli olarak adlandırdığımız İslamcı mı, milliyetçi mi, muhafazakar mı, dindar mı, sağ muhafazakar mı? Bunların hepsinin kapsadığı bir şey mi? Yoksa bizim istediğimiz, yani her şeye gelebilen bir gençlik tipolojisi, insan tipolojisi mi? Milli yerlilik, yerli milli şey, bunların hepsini kapsayan bir tutum. Dolayısıyla buradaki vurgulardan, Asım vurgusundaki hususlardan bir tanesi de milliyet duygusunun, Akif bunu öne çıkartıyor. Akif bir Arnavut olarak İstiklal Marşı'nı yazıyor. Türk kavramını, ırk kavramını millet olarak kullanıyor, etnik yapı olarak kullanmıyor. Fakat milliyet duygusunun da gelişmiş olmasını istiyor. Sebep Haluk karakteri Tevfik Fikret'in şu dizesinden kaynaklanıyor. Vatanım ruhi zemin, milletim ney beşer. Bütün dünya benim vatanımdır. Bütün insanlar da benim kardeşimdir, dostumdur, ahbabımdır. Fark etmiyor milliyeti, dini ne olursa olsun. Postmodern günümüzün anlayışının bir versiyonu olarak. Buna karşı bir milliyet duygusunun, yerlilik duygusunun, yere sahip olma, imparatorluğa İstanbul merkezde sahip olmanın. Bunun 1960'lı yıllardan sonraki İslamcılardaki tutumu şuydu. Namaz kılınan bütün her yer vatandır, vatan olabilir fikridir. Bu ne zaman yerinden kopuyor? 2013 Gezi olaylarından sonra Türkiye'deki radikallerde, İrancılarda, Şebbiha'nın Suriye'de Müslüman kardeşler ve Müslümanları kesmesiyle beraber İran merkezliliğin, bu anlayışın aslında tamamen bir mezhepçilik vesaire olduğuyla beraber bunlar ortadan kalkıyor ve yerli millilik de bir yere sahip olarak oradan seslenmeye dönüşüyor tavrı. Dolayısıyla Haluklar ve Asımlar milli yerli dönemden 2013 Gezi olaylarından Gezi, 15 Temmuz FETÖ darbe şeyleri ve Hendek terör meselesi 3 olayla beraber Haluklar ve Asımlar güncelleniyor. Sistemdeki error, kod yazımındaki hatalar tırnak içerisinde daha minimalize edilmeye çalışıyor. Günümüzün Halukları nasıl? Çok hızlı bir şekilde devam edeyim. Türkiye bir doktor kaybetti. Kanada bir benzinci kazandı tarzında kendi memleketine karşı eleştirel tutum takınarak burada doktor olacak, doktor veyahut da ne bileyim işte mühendis olmaktansa gavur memleketlerinin de hizmetli olmayı erdem sayarım tipolojisi Haluk'un bir başka bir versiyonu. Bir başka versiyonu Tengricilik diyeceğimiz İslamsız Türklük.
Göktürk, özellikle bu TRT'nin Diriliş Ertuğrul dizisinin ilk iki döneminden sonra üçüncü dönemiyle beraber Göktürkçe ile yazılan Türk kelimesi üzerinden bir havanın oluşmasıyla beraber milli yerli gençler bile kendilerini İslam öncesine atıyor. Bunları da kapsayan bir halukçuluk zuhur ediyor. Tabii toplum bunlardan ibaret değil. Şeyler bunlardan ibaret değil ama eğilimler bu şekilde. Dolayısıyla mesela Suriyeliler, Suriye karşıtlığı, göçmen karşıtlığı eşittir Arap, tırnak, Arapçılık, Arapçılık eşittir İslam. O zaman göçmen sığınmacı karşıtlıysak İslam karşıtlığımıza geçen Aristo mantığının en uydurukçasını şey yapan bir akılsızlıkla Haluk'u adlandırabiliriz. Haluklar aynı zamanda çok enteresan bir şekilde bunların daha vasıflı falan olmasını beklerken anti-entelektüelist, bu gençliğin aslında kesişim yerlerinden bir tanesi. Lümpen, linççi, linç, yani bulduğun her şey, beğenmediğin bir değere yaslanmadan kendini düşündüğün şeyin karşısında kimi bulursan linçleyebilirsin. Sosyal medya, dijital tekno kültüründe bize sokağa yansıttığı tarzlardan bir tanesi linç kültürünün gelişmiş olması. Haluk'u geçtiğimiz ay Eskişehir'de dijital dünyada, oyunda yüzüne Torrent gibi, ondan sonra Norveç'teki Breivik gibi silahlarla donanıp ortaya çıkıp kimi bulduysa öldüren, Breivik ve Torrent'e özenerek öldüren Eskişehir'deki genç çocuğu alabiliriz. Bu bir Haluk. Herkesi düşman görüyor. Sen neredesin? Yerini bilmiyor. Önüne geleni bıçaklıyor. Dolayısıyla Haluk bir şekilde küfürbaz. Hani çok enteresan bir şekilde gençlerin hemen hemen hepsi üniversite mezunu olmasına rağmen çok enteresan küfürbaz, argo filan, hani
Öfkeli çünkü değil mi hocam?
Öfke, niye öfkelendiğini de şimdi söyleyeceğim. Yani bu nesil öyle bir nesil ki, ben kötülemek için söylemiyorum. Öveceğim de şimdi biraz sonra. Fakat ekonomik kriz olmasa, son 2 yıldır ekonomik kriz olmasa makarnayı bile dışarıdan söyleyecek bir istidada sahip konformizm, tembellik ve konformizm. Allah'ın makarnası yani.
Zihin olarak biz bu medeniyet değerlerine sahip olamayacak mıyız? Ekonomi eleştirisi de buraya oturduğundan dolayı millete de sirayet etmiyor. Eğlenerek iş yapma. Yani bir iş veriyorsunuz, bir iş şey yapıyorsun. Eğlenceli değilse yapmayacağım. Hani bunu biz hep çocuklarımızda falan da görüyoruz. Çok hızlı bir şekilde geçeyim. Yerli milli diyeceğimiz Asımlar da bu kültürellikten çok da uzak değiller. Fakat Asımlar orijinal Asım gibi, 1924'teki Asım gibi oligarşilerden şikayetçi. Yani oligarşilerden şikayetçi derken ben kavgasını verirken, biz kavgasını verirken başkaları kavgasını veriyormuş gibi yapıp da kendine çalışan tiplerden şikayetçiler. Gençliğin en büyük öfkesinin nedenlerinden bir tanesi bu. Bir başkası maaşlı burjuva. Slavoj Žižek'in bahsettiği gezi olaylarındaki insanların niçin gezi olaylarında isyan diyorlar? Çünkü maaşlı burjuva olmak istiyor. Ne demek maaşlı burjuva? Olmak demek maaşlı burjuva. Az iş, çok maaş, herkesin kamuda yer alması. Bir mühendis tanıdığımız genç mühendis bana mühendis dediğiniz insan sahadadır yani. <laughs> Yani sahada mühendis ne iş yapar? Sahada olur. Ben masa başı mühendislik gibi, bu ironik bir şey yani, kafeinsiz kahve gibi yani, ondan sonra laktozsuz süt gibi filan, şekersiz çikolata, şekersiz baklava gibi filan, böyle acayip bir amorf bir tarz, tatsız tuzsuz bir şey. Yeri belli değil, değeri belli değil, merkezi belli değil. Adaletsizliklerden, ahlaki zaaflardan, fakirlikten, mücadele içerisindeyken zenginleşenlerden şikayetçi Asımlarda. Aynı 1924 Asım'ı gibi. Vatan din yorgunu. Yani Asımların günümüzdeki şeylerden bir tanesi de din yorgunluğu, Türk yorgunluğu, vatan millet yorgunluğu. Çünkü bütün mesela geçtiğimiz aylarda Taha Abdurrahman diye Faslı bir entelektüel Türkiye'ye geldi. Çok büyük ilgi gördü İstanbul'da, Ankara'da. Ben de niye bu kadar ilgi gördüğünü görmek için Ankara'daki toplantısına katıldım. Kendisi Fas'ta laik düşüncenin, laik idarenin etkisinde siyasal alanın entelektüel alanla birleşmesini arzuluyor. Kendi konferansına devletin zirvesi gelmiş. İşte partinin genel başkan vekili gelmiş. Eski genelkurmay başkanı gelmiş. Cumhurbaşkanı yardımcısı gelmiş. Bütün bürokrasi orada. Adam diyor ki Bunun kıymetini bilin. Bir entelektüel bir düşünce şeyine devletin kendisi geliyor. Devlet de parti bütünleşmiş geliyor, bunu övüyor. Oraya gelen milli yerli katılımcılar da her şeyin siyasallaşmasından, her şeyin beka meselesine indirgenmesinden, her şeyin vatan millet Sakarya'ya indirgenmesinden uzaklaşıp kitabiliğe, daha kavramsallığa, daha düşünceye şey yapması için, ulaşması için Taha Abdurrahman'ın şeyine gelmiş. İki ayrı, aynı kaygılar fakat tarzlar farklı. Dolayısıyla günümüzün asımları da bu yorgunluklarla mukayyet. Tabii maneviyatı yüksek, geleneksel, realist, idealist. Fakat konformizmi yüksek. Kazanımları kaybetmeme adına da bir konformizm, statükonun bir şekilde devamı. Çok hızlıca kesiyorum, bitiriyorum zaten sonuna da geldim. Buradaki temel işlerden bir tanesi, ben günümüzün milli yerli İslami düşüncesi güçlü gençliğini çok umursuyorum. Çok çok umursuyorum. Dün de biraz tanışmada bahsetmiştik. Çünkü bir kitabi mesela ne demek bu kitabi yaklaşıyorlar? Mevzulara kitabi yaklaşmak demek ne demek? İlkeler, idealler ve tutarlılıklar çerçevesinde. Dinimize göre, İslam'a göre şunlar, şunlar, şunlar yapmak gerekiyor. Ama sistemin kendi içerisinde, bürokrasinin kendi içerisinde, hayatın kendi içerisinde, burası çarşıdır yani eşraf çarşıdır. Bunun kendi içerisinde bazı reel dengeler var. İş yapabilmek için de bunları da gözetmek. Hayır ama niye gözetiyoruz ki? Biz bunun için gelmedik ki. Biz bunları değiştirmek için geldik diyen temiz bir akıl. Kitabilik bu anlamda çok önemli. İkincisi, beslenme kaynakları çok farklı olduğu için mesela Fethullah Gülen gibi bir vatandaş bir şey dediğinde, bizim kuşağımız böyleydi yani. Kulaklarında kulaklık, bunu dinliyor, başka bir şey bilmiyor yani. Başka bir beslenme kaynağı da bilmiyor, mensubiyet bağı da bilmiyor. Bunu doğru olarak görüyor. Şimdi gençlik ne yapıyor? Onu dinliyor. Mantıklı gelmiyor. Önceki bizim kuşaklar falan mantıklı gelmese bile başka bir kanala gidemiyor. Şimdi bu mantıklı gelmiyor. Araştırıyor, bakıyor, abi diyor sen yanlışsın hani. Kusura bakma ben sana. Dolayısıyla bu yani epistemolojik olarak bu çokluk, çoğulculuk, bu derinleşme İhtimali olduğunu söylemiyorum. Onu yapın. İhtimali gençliğin aslında Türkiye için çok büyük bir şans olduğunu, bu bilinç akışının, bu kitabiliğin, bu ilkeler ve idealleri öne çeken, inşallah Asım'ın da şikayet ettiği gibi davasını, düşüncesini, ideallerini kendi şahsi veya grup ikballerine çevirmeden memleket ve ümmet için geliştirebilecek olan gençlik, bu da bir tasarım. Gerçek aslında bu olabilir. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.